Genetik mühendisliği modern biyoteknolojinin temel taşıdır ve bilim insanlarının kimya ile yapılamayacak kadar karmaşık moleküller üretmesine olanak tanır. Son yıllarda gelişen genetik mühendisliği araştırmacıların şunları yapmasını sağlar. İstenen proteini üreten geni tanımlamak, bir DNA örneğindeki istenen geni içeren DNA dizisini ayırmak, geni plazmit veya bakteriyofaj gibi bir taşıyıcı içerisine yerleştirmek, geni Escherichia coli veya kültürde yetiştirilen memeli hücreler gibi konak hücrelerinin DNA'sına aktarmak için taşıyıcı olarak kullanmak, hücrelerdeki geni aktifleştirmek, istenen proteini üretmek, terapötik amaçlı kullanım için proteini çıkarmak ve saflaştırmak. Bilim adamları hücreleri ve DNA'yı düzenlemek için bazı araçlar kullanırlar. Bunlardan bir tanesi restriksiyon enzimleridir. Bakterilerin virüslere karşı savunma amacıyla doğal olarak ürettiği bu enzimler ile bakteriler yabancı DNA'ları kesebilirler. Araştırmacıların belirli genleri DNA'dan ayırmak için makas gibi kullandıkları yüzlerce spesifik restriksiyon enzimi vardır. Bir diğeri DNA ligazdır. Bu enzim kırık DNA'ların tamirinde kullanılabilir. Ayrıca yeni genleri DNA'ya eklemek için de kullanılabilir. Plazmitler, bunlar dairesel DNA birimleridir. İlgili genleri taşıyacak şekilde tasarlanabilirler. Bir başkası bakteriyofajlar. Bunlar bakterileri enfekte eden virüslerdir. Bakteriyofajlar rekombinant DNA'yı taşıyacak şekilde tasarlanabilirler.